Ülkemizi güney sınırlarından kuşatma girişimini yaptığımız harekatlar ve oluşturduğumuz güvenli bölgelerle önemli ölçüde akamete uğrattık. İnşallah önümüzdeki dönemde sınırlarımız boyunca oluşturduğumuz güvenli bölgenin eksik kalan halkalarını da tamamlayacağız. Öyle ki Atatürk istismarcıları
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın on Kasım'da Ankara'da yaptığı bu konuşma Rusya'yı rahatsız etti. Sınır ötesine yeni harekat mesajı veren Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözlerine karşılık Rusya lideri Vladimir Putin'in Suriye Özel Temsilcisi Aleksandr Lavrentyev hadsizlik yaparak Türkiye'nin Suriye'de yeni askeri harekat gerçekleştirmesinin kabul edilemez olduğunu savundu.
Россия и Египет солидарны в своих подходах к решению многих насущных глобальных.
Temsilci Türkiye'nin harekatına karşı çıkma nedenlerini Suriye'de olumsuz sonuçları olabilir diyerek anlattı. Öte yandan mesele Suriye olunca Amerika Birleşik Devletleri ile Rusya aynı telden çalıyor. Bilindiği gibi bölgede terör örgütü P K K'yı besleyen Amerika Birleşik Devletleri de Türkiye'nin harekatlarına karşı çıkıyor. Beyaz Saray geçtiğimiz yıl Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyindeki askeri eylemlerinin hem bölge hem de A B D'nin güvenliğine tehdit oluşturduğunu iddia etmişti. Suriyeli muhaliflerin giderek kan kaybettiği ortamda uzun yıllardır tasmalı iki örgüt sahipleri tarafından bu gibi durumlarda sık sık oyuna sokuluyor. Beyaz Saray'dan yapılan on iki Ekim iki bin yirmi üç tarihli açıklamada terör örgütü DAEŞ yine bahane olarak kullanılmıştı. Skandal açıklamada Türkiye'nin DAEŞ'i yenilgiye uğratma mücadelesini baltalamakta olduğu ileri sürülmüştü. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan geçtiğimiz günlerde Amerikalı yetkililere Suriye'de terör örgütleriyle yaptıkları işbirliğini bitirmeleri gerektiğini sürekli hatırlattıklarını söylemişti.
Süleymaniye'ye yönelik yaptırımlarımıza rağmen K Y B, P K K'ya müzahir tutumunu değiştirmezse daha ileri tedbirler almakta tereddüt etmeyeceğiz.
Bu konudaki temaslarının arttığını ifade ederek A B D tarafının da daha fazla görüşme ve istişare yanlısı olduğunu belirtmişti.
Arabuluculuk faaliyetlerini devam ettirme konusunda biz de kararlıyız. Suriye konusunda iki lider olarak ortaya koyduğunuz
Trump'ın yeniden başkan seçilmesiyle birlikte Washington'ın Suriye politikasında Türkiye'nin arzu ettiği bazı değişiklikler olabileceği belirtiliyor. Bunların arasında A B D'nin Y P G desteğini çekmesi ve Suriye'de çekilmesi var. Trump'ın bu yönde niyet beyanı olmuş olsa da o dönem ilk döneminde bu kararlar o yönetimdeki yetkililer tarafından bloke edilmişti. Yeni dönemde bu konudaki kararları merak edilecek.